Her şey
İsmim İzzettin Atasever. Merit Grup Real Mardin Spor Kulübü'nün antrenörüyüm. Ayrıca Mardin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde kadrolu antrenör olarak devam etmekteyim. Evet, büyük bir başarı yakaladık biz. Hayalleri gerçekleştirdik. Bir mucizeyi gerçekleştirdik aslında. İlk defa bir Doğu ve Güneydoğu takımından bir kulüp Türkiye Süper Ligi'ni 3. sırada bitiriyor ve Avrupa Kupalarına katılmaya hak kazanıyor. Tabii bu süreçte bizlere çok büyük destekleri olan Merit Grup'a çok teşekkür ediyoruz. Merit Grup'la biz çok ayrı bir seviyeye yakaladık Mardin olarak. Tabii ki Merit Grup Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Merit Grup Real Mardin Spor Kulübü Başkanı Sayın Zafer Karataş'a çok teşekkür ediyoruz. Mardin Masa Tenisi ailesi olarak minnet borçluyuz, şükranlarımızı sunuyoruz. Çok üst düzey bir takım oluşturduk onların sayesinde. Bizlere gerek maddi gerek manevi çok büyük destekleri vardır. Bunun yanında Sayın Valimize de teşekkür ediyoruz. Çok büyük destekleri oldu. Mardin Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Beytullah Birliği'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizlere maddi, manevi anlamda gerek çalışma şartlarını iyileştirme anlamında bizlere çok destek oluyorlardır. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Bu aslında anlatamayız, yaşıyoruz çünkü. Anlatılmaz yaşanır derler ya, biz de onu yaşıyoruz. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Onun gururunu yaşıyoruz. Onun sevincini yaşıyoruz biz. Bizler Süper Lig'e çıkınca bir hedefle çıkmıştık. Dedik ki play-off'a kalıp ondan sonra ilk dörte girip Avrupa Kupalarına katılmaktı. Mardin gibi bir yer ilk defa bütün branşlar dahil ilk defa masa tenisi branşında Avrupa Kupalarına katılacak. Bu Mardin tarihi açısından bir ilktir. Bir diğer bir ilk daha Mardin masa tenisi olarak, Merit Grup Real Mardin olarak ilk defa bir doğu takımı Süper Ligi 3. sırada bitiriyor ve Avrupa Kupalarına katılıyor. Tabii biz burada çok köklü kulüplerle ve büyük kulüplerle mücadele ettik. Örneğin bir Fenerbahçe gibi köklü ve Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi. 3-1 öne geçmemize rağmen maalesef 4-3 yenildik. Düşünün, Fenerbahçe'yi yeniyorsunuz ve üzülüyorsunuz. Eskiden Fenerbahçe ile mücadele etmek için türlü türlü hayaller kuruyordunuz ama şimdi Fenerbahçe'ye yeniliyorsunuz, üzülüyorsunuz. Trabzonspor gibi büyük bir kulübü, büyük bir camiayı iki maçta da yendik. Merit Grup Real Mardin olarak bu tabii çok büyük bir şey ve çok mutluluk, gurur verici bir şey. Bunun yanında tabii bizim Merit Grup Real Mardin erkek takımımız da bu sene Türkiye 1. Ligi'ni ikinci bitirip Türkiye Süper Ligi'ne çıktı. Bu da bir Doğu ve Güneydoğu takımının ilk defa hem kızlarda hem erkeklerde Süper Lig'de mücadele edecek oluyor olması bizleri ayrıca mutlu ediyor. Teşekkür ederim.
Ecrin Atasever. Türkiye altıncısı oldum. Antalya milli takım maçlarında milli formayı giyindim. İlk defa Süper Lig'de oynadım. Çok mutluyum. Zafer Karataş amcaya çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Simge Devrim İnal. 13 yıldır masa tenisi oynuyorum. Milli sporcuyum ve başından beridir Merit Grup Real Mardin takımındayım. Üçüncü yılımızda Süper Lig'de çok büyük bir başarı elde ettik. İlk üçe girmeyi başardık ve Avrupa Kupalarına gitmeye hak kazandık. Çok çekişmeli maçlarımız oldu. Trabzonspor'u yendik. Fenerbahçe'yle çok başa baş geçen maçlarımız oldu. 4-3 ucu ucuna kaybettik. Kıran kırana mücadeleler geçirdik ve aldığımız sonuçtan da çok mutluyuz. Yani bu Mardin'de yaşanan bir ilk ve bundan dolayı çok mutluyuz. Çalışmalarımızın karşılığını alıyoruz ve bu da bizi çok mutlu ediyor.
Atıyoruz.